Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone'larınızda dokunmatik sorunu yaşarsanız nelerden kaynaklı olabilir ve nasıl çözebilirsiniz bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu dokunmatik sorununu kalıcı da yaşayabilirsiniz, geçici de. Yani ne demek istiyorum? Mesela böyle açtığınız telefonu böyle dokunursunuz hiç görmez. Bu olabilir. Ya da dokunursunuz böyle sapıtmalı olarak görür. Yani yarısı çalışır, yarısı çalışmaz. Kaydırırsınız böyle yarıdan geri döner falan, böyle de olabilir. Yani yarı yarıya çalışıyor, yarı yarıya çalışmıyor gibi bir durum oluşur. Bunların sebepleri neler olabilir? Bunlardan bahsedelim isterseniz. En sık yaşanılan sorunlardan bir tanesi ekran koruyuculardan olabiliyor. Öncelikle bir ekran koruyucunuzu sökün, öyle bir deneyin. Bu bir ihtimal. Bir diğer ihtimal ıslanmış olabilir ekranınız. Öncelikle bir kurulayın, bir bakın. Çünkü ıslandığı zaman biliyorsunuz dokunmatik sapıtır. Bu ille üzerinde su damlacıkları olacak diye bir şey değil arkadaşlar. Yani terden vesaire, elinizin yağından falan da olabilir. Önce bir güzelce ekranı temizleyin. Bir diğer sebep şu olabiliyor. Bunu çok nadiren insanlar anlayabilir. Kablosuz da olabilir, kablolu da olabilir. Mesela şarj cihazına taktınız. Lisanssız, yani Apple'ın lisans vermediği kalitesiz, uyduruk bir markadan bir cihaz aldınız ya da kablo aldınız. Onlar dokunmatiğinizi sapıttırabilir. Bu kablolu da olabilir, söylediğim gibi kablosuz da olabilir. Benim mesela diğer telefonumda bir cihaz denk gelmişti öyle. Böyle taktım, kablosuz baktım sapıtıyor ya dedim, bu senden dolayı. Hemen onu kullanmayı kestim, zaten sorun düzeldi. Sizlerde de böyle bir sorun olursa önce şundan şüphe edin. Mesela yeni bir kablo aldınız, yeni bir şarj cihazı aldınız. Onunla kullanmaya başladınız, bu sorun oluştu. Bilin ki ondan dolayıdır. Hemen değiştirin ya da kullanmaya ara verin. Zaten anlayacaksınız o durumu. Bir diğer sorun şu olabilir. Mesela arka planda çalışan uygulamalardan dolayı vesaire bir yazılımsal hatadan dolayı donmuş olabilir telefon. Siz onu dokunmatik arızası gibi anlayabilirsiniz. Öyle hissedebilirsiniz. O zaman da ne yapacaksınız? Hemen cihazı bir resetleyeceksiniz. Güç tuşuna basılı tutarsınız, bir resetlersiniz. Oradan hemen düzelmesi gerekir. Düzelmezse başka bir sorun vardır tabii ki. Bir diğer bu soruna sebep olacak şey donanımsal arızadır tabii ki. En istenmeyen durum da budur. Çünkü masraflı bir şey olur. Bu dokunmatik arızası olabilir, yani kendi telefonun dokunmatiğinden olabilir. Ekranından olabilir, anakartından olabilir, işte şarj soketlerinden olabilir. Birçok sebebi olabilir. Bu da tabii ki en istenmeyen durum, çünkü en masraflı durum da bu olacaktır. Bir diğer durumda da donanımsal bir arızanız olmaz. Cihazda hani herhangi bir sorun yoktur ama yazılımsal bir arıza vardır. O da donanımsalmış gibi hissettirebilirse, yani dokunmatik arızasına sebep olabilir. Orada fabrika ayarlarına sıfırlamayı kullanabilirsiniz ya da standart onarım yapan yazılımlar var. Bu onarımları yaptığı zaman hiçbir şey silmeden yapıyor. Onları kullanabilirsiniz. İsterseniz bir de o sıfırlama ve onarma kısmına göz atalım. Cihazımızı şöyle bir koyalım. Bilgisayara bağlayacağım. Onun için kablom da burada duruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle iTunes'u kullanacağız. Biliyorsunuz artık Apple'larda iTunes olmazsa olmaz. iTunes'u açtık. Kablomuzu takalım. Buna iptal de diyebilirsiniz. Giriş de yapabilirsiniz. Cihazımızı bağlıyoruz. Sürdür diyelim.
Başlat diyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle cihazınızda iTunes görürse, çünkü her cihazda görmeyebiliyor. Güncelle deyin. Güncelle deyin. Buradan bir güncelleme işini yapın arkadaşlar. Güncellemeniz varsa onu buradan bir halledin. Bakın burada yazılım iniyor. Ha, burada çözüm olmadı. Şunu yapabilirsiniz. Bunu bir iptal edelim. Geri gelelim. Bakın iPhone'a geri yükle var. Bunu kapat diyor. Kapatalım. Ayarlara giriyoruz. Burada arkadaşlar bul var. Bu iPhone bul'u kapatıyoruz. Şifrenizi gireceksiniz tabii ki. iPhone bul'u kapattık. Şimdi tekrar yapalım. Bakın geri yükle ve güncelle var. Buradan cihazı fabrika ayarlarına çevirebilirsiniz. Yani fabrika ayarlarına döndürdüğünüz zaman da tabii ki içindeki her şey silinecek, unutmayın. Bu da ikinci bir seçenek. Önce bir güncelleme, sonra da bunu kullanıyorsunuz. İkisini de bir deneyeceksiniz. Olursa olur, olmazsa da farklı bir yazılım göstereceğim şimdi. Onu kullanacaksınız. Bunu kapatıyoruz. Gelelim diğer yazılıma. Tenorshare'in ReiBoot yazılımı. Bununla zaten yazılımsal her şeyi düzeltirsiniz. Aşağı doğru indikçe çözdüğü sorunlarla ilgili fikriniz de oluşur arkadaşlar. İlle böyle büyük sorunlar olmasına gerek yok. Mesela işte dokunmatik arızası olmasına gerek yok. İşte bir donuyordur, takılıyordur vesaire, o tip sorunlarda da bunları kullanabiliyorsunuz. yüz elliden fazla sorunu çözüyor. Burada bayram indirimi falan da var. Onu da kullanabilirsiniz satın almak istiyorsanız. Tabii ki dezavantaj olarak ücretli bir uygulama bu. Ama bu hiçbir şeyi silmeden bu işlemi yapabiliyor, yani düzeltebiliyor. En ciddi avantajı da o. Şimdi buradan ücretsiz indirmeyle indirmemizi başlatalım. Yükleyelim. Ben yükleme yerini, dili falan değiştirmeyeceğim. Direkt yüklüyorum. Uygulamayı çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar arayüzümüz geldi. Burada şunu da deneyebilirsiniz. Kurtarma modu var bakın. Bu kurtarma moduna giriş çıkış yaptığınız zaman bazen o dokunmatik sorunları vesaire düzelebiliyor. Kurtarma modunda kalma sorunları falan bununla düzelebiliyor. Bunu da bir denersiniz. Mesela bir deneyelim bunu. Giriş diyelim. Şu anda kurtarma moduna otomatik olarak kendisi sokuyor. Normalde tuş kombinasyonları yapmamız gerekiyordu. Onları yapmadan kendisi bu giriş işlemini yaptırıyor. Bakın şu an kurtarma moduna girdi. Tamam diyelim. Çık diyelim şimdi. Bunu bir denersiniz. Hani basitçe bir çözüm yoludur. Denemeden geçmeyin. Şu anda kurtarma modundan çıkıyor. Cihazımız tekrar açılıyor. Cihazı resetlediniz. Ne bileyim iTunes'u denediniz. İşte bu kurtarma moduna giriş çıkışı denediniz. Hiçbir şekilde sorununuz çözülmedi. O zaman burada bakın onarım var. iOS sistem onarımı diyor. Onarıma başla diyorsunuz. Standart onarım, derin onarım. yüzde doksan standart onarım sizin işinizi görür. Burada arkadaşlar bütün hani aşağı yukarı her şeyi yapıyor zaten de çok ince detaylar kalırsa o zaman derin onarımı denemeniz gerekiyor. Öncelikle bir standart onarımı deneyeceksiniz. Avantajı ne derseniz hiçbir şey silinmiyor. Fotoğraf, video, ayar vesaire her şey aynı kalıyor. Ama derin onarımda yaparsanız her şey siliniyor. O şekilde kurtarma yapıyor. En ciddi farkı bu. Şimdi bir standart onarımı yapalım.
Sizler de dediğim gibi hemen derin onarıma geçmeyin, standart onarımı deneyin. Burada dosyayı indirecek. İndir diyelim. Buradan sürümü görüyorsunuz zaten. İndiriyoruz. İnternet hızına bağlı olarak bu indirmenin bitmesini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar indirme neredeyse tamamlanmak üzere. Bunun kullanımı vesaire çok kolay. Yani acemilik çekmezsiniz. Bakın standart onarım başlat seçeneği geldi. Başlatalım. Dediğim gibi bunda veri falan silinmiyor. Herhangi bir şifre vesaire bir şey girmenize de gerek yok. Zaten gördünüz, ben de herhangi bir şey girmedim. Şu anda yazılımın doğrulamasını vesaire yapıyor. Bu işlemleri zaten kendisi otomatik yapıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar onarım işlemine geçti. Zaten bakın telefonunuzun ekranında da işlem barı geliyor böyle elma logosunun altında. Buradan da takip edebiliyorsunuz. Telefon üzerinden de takip edebiliyorsunuz. Biz standart onarım yaptığımız için telefon normal bir şekilde açılacak. Derin onarım olursa da kurulum yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi öncelikle standartı bir deneyin. Şimdi bu işlemin de bitmesini bekliyoruz. Sonra cihazımızı normal kullanmaya başlıyoruz. Herhangi bir sorunun kalmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar işlemler sona geldi. Buranın yüzde yirmi sekizde kaldığına çok takılmayın. Telefon ekranından takip edin. Bu çünkü hızlıca doluyor. Telefon ekranı daha doğru gösteriyor o kısmı. Birazdan bu tamamlanır. Cihazımıza göz atarız. Videomuzu kapatırız. Şimdi arkadaşlar onarım tamamlandı. Dediğim gibi oradaki yüzde yirmi sekizde biraz bekleyip sonra tık diye tamamlıyor. Şu an buna tamamlandı diyelim. Şimdi ana sayfaya gitmeden şundan da bahsedeyim. Bakın standart onarım, derin onarım sayfasına geldik. Bu standart onarımı yaptık. Düzelmezse derini deneyeceksiniz. Biz şimdi ana sayfaya gidelim. Cihazımız da açılsın. Şu an ön yüklemesini yapıyor. Sonra kontrol edip videomuzu kapatıyoruz. Şimdi cihazımız açıldı. Hemen göz atalım. Bizim cihazımızda herhangi bir problem yok. Sizler de bu şekilde kontrolünüzü yapacaksınız arkadaşlar. Eğer olmazsa da dediğim gibi derin onarımı deneyeceksiniz. İşlemler bu kadar basitti. Öncelikle söylediğim yöntemlerin hepsini deneyeceksiniz. Sonra iTunes, sonra da bu yazılıma göz atarsınız. Ben ihtiyacınız olabilecek tüm linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Farklı bir sorunuz olursa da yine aşağıda sorarsınız, cevaplamaya çalışırım. Satın almak isterseniz uygulamayı da işte bayram indirimlerinden falan yararlanabilirsiniz. Olayımız budur arkadaşlar. Umarım böyle bir sorun yaşamazsınız. Yaşarsanız da bu şekilde çözmeye çalışırsınız. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.